Gençler merhaba. Bugün kimyasal türler arası etkileşimler ünitemizden bahsedeceğim. Şimdi hatırlayalım, bizim kimyasal türlerimiz nelerdi? Atom, iyon ve molekül olmak üzere üç taneydi. Bu üç kimyasal tür kendi arasında iki adet etkileşim yapıyordu. Birincisi atomlar arası etkileşim, İkincisi moleküller arası etkileşim. Şimdi atomlar arası etkileşim diyorsam iki tane atom bir araya gelecek. İkiden daha fazla da olabilir. Bir araya gelecek ve yeni bir bileşik oluşturacaklar. Yani kimyasal bir olay söz konusu. Bundan bahsedeceğim. Diğer ismiyle güçlü etkileşim. Şimdi biz bunu atomlar arası bağ adında veriyoruz. Dolayısıyla maddenin kimyasal özelliklerini belirleyen bir etkileşimdir kendisi. Yani burada bir kimyasal olay söz konusu, bir reaksiyon söz konusu. Oluşan bileşik onu oluşturan atomların kimyasal özelliklerini değiştirecek. Burası tamam mı? Şimdi bizim üç tane güçlü etkileşimimiz vardı. İyonik, kovalent ve metalik olmak üzere üç taneydi. Birazdan iyonik bileşiklere bakacağız. Zayıf etkileşim demek. Şimdi biz güçlü etkileşim için kimyasal olay sonucu oluşuyor tanımını yaptıysak, zayıf etkileşim için de şunu diyebilir miyiz? Fiziksel olaylar sonucu oluşur diyebilir miyiz? Evet deriz. Ne gibi? Maddenin hal değiştirmesi gibi. Katı halinden sıvı hale geçmesi, sıvıdan gaz hale geçmesi olabilir. Veya bir maddenin bir çözücü içerisinde çözülmesi olabilir. Bunlar oluşurken hangi bağlar kırılıyormuş? Zayıf bağlar, yani fiziksel bağlar kırılıyormuş. Şimdi biz zayıf etkileşimleri iki kısımda inceliyoruz. Van der Waals ve hidrojen bağı olmak üzere. Van der Waals kendi arasında üçe ayrılıyor. Dipol dipol, iyon dipol ve London diye. Bunların hepsini ayrı ayrı göreceğiz arkadaşlar. Sınıflandırmaya daha sonrasında bakacağız. Şimdi ilk güçlü etkileşimimiz bizim iyonik bağ idi. İyonik bağ demek ne demekti? Elektron alışverişi sonucu oluşan kimyasal bağ demekti. İyon ne demek? Elektron almak veya vermek sonrasında oluşan yüklü taneciğe biz iyon diyorduk. Şimdi burada elektron veren kim? Metal. Metal verdiği için her zaman artı yüklenir arkadaşlar. Yani katyon durumundadır. Kat artı demek. Anlaştık mı? Burada elektron alan kim? Ametal. Ametal de aldığı için negatif yüklenir. Yani eksi yüklenir. Bunun diğer ismi anyondur. Şimdi artı eksi birbirini ne yapıyor? Çekiyor. Dolayısıyla ne oluşturuyor? Elektrostatik bir çekim kuvveti oluşturuyor. Bunun sonucunda da iyonik bağ oluşacak. Mesela sofra tuzuna bakalım.
Sodyum değerlik elektron sayısı bir. Hemen Lewis'ini yazdım. Lewis'i görmüştük. Bir tane elektronu var. Klorun değerlik elektron sayısı yedi. Etrafına yedi elektronu dizdik. Şimdi burada metal olan sodyum. O zaman elektron veren kim? Sodyum. Kime verecek? Klora. O zaman bu da elektron alacak. Doğru mu? Evet. Sodyum elektronunu verince etrafında elektronu kaldı mı? Kalmadı. Dolayısıyla artı şeklinde göstermek zorundayım. Yani yanında artık elektronu yok. Verdiği kadar pozitif yüklenecek. Bir elektron verdi, o zaman artı bir yüklenecek. Klor bir elektron aldı, o zaman eksi bir yüklenecek. Aldığı kadar negatif yüklenir. Fakat bunun bir kazancı söz konusu olduğu için elektronlarını göstermek zorundayım. Kendisini kaça tamamladı? iki, dört, altı, yedi tane elektronu vardı. Sodyumdan bir elektron aldı ve kendisini sekize tamamladı. Yani oktedini tamamlamış oldu. Amaçları da zaten bu iki atomun veya daha fazla atomun amacı neydi? Kendisini soygal düzenine benzetmekti. Tamam mıdır? Şimdi iyonik bileşiklerin özelliklerine bakacak olursak kristal yapıla, yapıdadırlar. Mesela evinizde bir sofra tuzu alıp inceleyin. Kristal ve parlak olduğunu göreceksiniz. Hocam şeker de kristal. Evet, o da kristal. Tuz ve şeker zaten kristal katılar dediğimiz katı kısmına girer. Ama bağ olarak biri iyoniktir, diğeri kovalenttir. Yani molekülerdir. Bunu unutmayın. Tuz iyonik e, katıdır ama şeker moleküler katıdır. Bu ikisini karıştırmayın. Oda koşullarında katı halde bulunurlar dedik. Yani bunlar elektrik akımı iletiyor ama katı halde iletmiyor. Ya eriteceksiniz ya da suyun içinde çözeceksiniz. En iyi çözücüsü olduğu için su örneğini veriyorum. Eğer suyun içinde çözerseniz elektrik akımını iletmiş olacak. Erime noktaları metal içerdiğinden dolayı yüksek, sert ve kırılgan yapılıdırlar ve suda çözünüyorlar dedik. Nasıl çözünüyorlar? İyonlarını ayrışarak çözünüyorlar. Şimdi mesela iki tane bileşik yazmışım. Sofra tuzu bir de magnezyum florür. İkisi de iyonik bileşik. Suyun içine attım tuzumu, ne verecek ortama? Sodyum artı bir suda çözeltisini verecek, yani sulu çözeltisini ve klor eksi bir sulu çözeltisini verecek. Magnezyum florür, magnezyum artı iki, iki tane de flor eksi bir olacak. Tamam mıyız? Şimdi biz iyonik bileşikleri nasıl yazıyoruz? Nasıl yazıyoruz? Çaprazlama kuralı ile yazıyoruz. Nedir bu kural? Katyonun yükünü al, anyonun altına yaz. Anyonun yükünü al, katyonun altına yaz. Mesela alüminyumla oksijen iyonlarına bakalım. Alüminyum artı üç. Bu üçü ne yapıyorum? Oksijenin altına yazıyorum. Bu ikiyi alüminyumun altına yazıyorum. Dolayısıyla alüminyum iki, oksijen üç bileşiği oldu mu? Evet, oldu. Bununla ilgili sorularınızı varsa bekliyorum.
Şimdi geldik sistematik adlandırmaya. Bu tablo önemli. Burada en çok kullandığımız katyon, anyon ve çok atomlu iyonları ben kağıda geçirdim. Sizin defterlerinizde de var. Bunu görmüştük. Dolayısıyla bunları ezberlemeniz gerekiyor. Nasıl ezberleyeceğiz? Bol bol adlandırma yaparak. Burada iki kısmı dikkatinizi çekmek istiyorum. Birisi permanganat, diğeri düz manganat. Direkt manganat. Per ekini alıyorsa eğer M N O dört, M N O dört ikisi de molekül formülü aynı. Bileşik formülü daha doğrusu. Per ekini alıyorsa eksi bir yüklüdür. Almıyorsa eksi iki yüklüdür. Bunu da ezberliyoruz. Geçiyorum. Adlandırmayı nasıl yapacağım peki? İyonik bileşikleri adlandırırken arkadaşlar önce katyonu yazacağım. Her zaman önce katyon yazılır. Sonra anyonu yazmak zorundayım. Şimdi bakalım örneklerimizi birlikte çözelim. Magnezyum var metal olarak, brom var ametal olarak. Önce katyonu yazıyoruz değil mi? Ne katyonu burada? Metal olan magnezyum yazdım. Anyonum ne? Brom, ametal anyon. Brom yazdım bromu. Ama sonuna ne getiriyorum? Bileşik halinde ise ür ekini getiriyorum. Magnezyum bromür oldu. Geldim ikincisine. Metalim ne? Potasyum yazdım. Ametalim ne? Azot. Ama atomik halden çıkıp iyon haline geçtiği için nitrür diye okuyorum azotu. Tamam mıyız? Geldim diğerine. Metalim burada ne? Sodyum yazdım. Ametalim yani anyonum ne? Kükürt. Kükürt atomik halde evet kükürt diye okurum ama iyon haline geçiyorsa sülfür diye okumak zorundayım. Tamam. Geldim buna. Metalim alüminyum yazdım. Ametal yok. Çok atomlu anyonum var. İsmi kendisine özeldir. İsmi de hidroksittir. O zaman birleştirelim. Alüminyum hidroksit. Bu üç ile beş ile on ile iki ile işim var mı? Yok. Geldim buna. Metalim sodyum. Ametalim ne? Ametalim yok. Neyim var? Çok atomlu anyonum var. Ne bu anyonun ismi? Bikarbonat. Birleştirdim. Sodyum bikarbonat oldu. Şimdi bize isim olarak verilmişse nasıl yazacağız? Şimdi burada iyon yükleri önemli dediğim kısım burası. Eğer ben bunu bileşik haline getirmek istiyorsam iyon yüklerini bilmem lazım. Berilyumun artı iki olduğunu bilmem gerekiyor. Hidroksitin ise eksi bir olduğunu bilmem gerekiyor. Ne yapıyorum? Çaprazlama yapıyorum. Bu ikiyi bunun altına, bu biri bunun altına.
Getirdim. O zaman berilyum bir, bir yazmaya gerek yok. Açtım parantez, O H iki. Parantezi açmak zorundayım çünkü birden fazla değerli kalmış çok atomlu anyonum. Bunu ayıramıyordu, ayıramadığım için parantez dışına yazmak zorundayım. Tamam mıyız? Geldim buna, potasyumun artı bir olduğunu bileceğim. Permanganat diyorsa neydi? Başına per alıyorsa eksi birdi. Doğru muyum? Artı bir eksi bir birbirini götürdü mü? Evet götürdü. Potasyum permanganat diye yazdım. Geldim diğerine. Kalsiyum artı iki dikromat. Gençler bunları bileceksiniz dediğim gibi. Dikromatın formülü budur. İyon yükü de eksi ikidir. Tamam. Artı iki eksi iki birbirini götürüyor. Düzenledim. Kalsiyum dikromat oldu. Anlaştık mı? Geldim magnezyum hidrüre. Şimdi hidrür diyorsa burada bir şey var. Şimdi hidrojen normalde artı bir alıyor, değil mi? Artı bir durumunda, yani yanında bir ametal varsa hidrojen diye okuyacağım. Yanında bir metalim varsa, ki buradaki metalim magnezyum. Metal varsa eksi bir yük oluyor ve bunu da hidrür diye okuyorum. Anlaştık mı? Dolayısıyla şöyle düzenleyelim. Magnezyum artı ikiymiş, hidrojen eksi birmiş. Çaprazlama yaptım. Yeni bileşiğim ne oldu? Magnezyum, hidrojen iki oldu. Anlaştık mı? Sorularınız olursa bekliyorum. Geldim değişken değerlikli metallere. Şimdi bundan önceki metallerin değerliği sabitti. Değişmiyordu. Ama şurada birkaç tane metalim var. Bunların değerliği değişken. Yanındaki ametale bağlı olarak yük alıyorlar. Dolayısıyla benim bunu belirleyebilmem için yine bak bir öncesine dönüyorum. Bu iyon yüklerini ezbere biliyor olmam lazım. Mesela şimdi demir, cıva, kalay, kurşun, bakır, krom bir, iki, üç, dört, beş, altı tane metalimiz var. Değişken değerlikli. Bunları ezberleyelim gençler. Önemli. Bunları adlandırırken de şöyle yapacağız. Klor anyon ve klorun eksi bir olduğunu bileceğim. Yükler toplamının da sıfır olduğunu bileceğim. Hemen yazdım. Yükler toplamı eşittir sıfır. Anlaştık mı? Peki bunu sıfırlayan yük kaçtır? Artı birdir. Artı bir eksi bir daha sıfır oldu. O zaman nasıl adlandırıyorum? Adlandırma kuralımız hatırlıyor muyuz? Metali yaz, yazdım. Parantez aç, Roma rakamıyla yükünü yaz. Yazdım. Diğerisini devam ettir. Klorür. Sonuna ürekini getir. Tamam mıyız? Geldim buna. Oksijen eksi ikidir. Bunu sıfırlayan kaçtır? Artı ikidir. iki eksi iki eşittir sıfır. Nasıl adlandıracağım? Demir, Açtım parantez, Roma rakamıyla iki. Oksijenlikten çıktı bu arkadaşım, artık oksit oldu. Anlaştık mı? Geldim diğerine. Oksijen eksi iki dedik. Okey. iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört. Bunu sıfırlayan artı dört. Nasıl adlandıracağım? Kurşun dört oksit diyeceğim. Anlaştık mı? Geldim diğerine. Hidroksitten eksi bir olduğunu ezbere biliyoruz artık. üç çarpı eksi bir eksi üç. Bunu sıfırlayan artı üç. Burası anlaşıldı mı? Nasıl adlandıracağım? Krom üç hidroksit deyip adlandırmamı sonlandıracağım. Tamam mıdır? Geldim diğerine. Nitratın eksi bir olduğunu biliyoruz. üç çarpı eksi bir eksi üç. Bunu sıfırlayan artı üç. Nasıl adlandırıyorum? Demir üç nitrat diyorum. Tamam mıyız? Klor eksi bir. Az önce gördük. iki ile eksi biri çarptım. Eksi iki. Bunu sıfırlayan artı iki. O zaman adlandırıyorum. Civa iki klorür dedim. Şimdi bize isim olarak verilmişse ne yapacağım? Şimdi arkadaşlarım bakın, bakır bir diyor değil mi? Bakırın burada yükü kaçmış? Bakırın yükü artı birmiş. Doğru muyum? Asetat. Bu da çok atomlu anyon. Ezbere biliyoruz. Asetat buydu. Yükü de eksi birdi. Doğru muyum? O zaman artı bir eksi bir birbirini götürdü mü? Evet, götürdü. Birleştirdim. Bakır bir asetat oldu. Genelde metalleri buraya yazıyoruz ama adlandırırken tekrar söylüyorum. Önce metalin ismi, yani katyonun ismi okunur. Anlaştık mı? Sorularınız varsa özelden bana atarsınız. İlk yapmanız gereken ilk yirmi elementi ezberlemek. Sonrasında tablomuzu ezberlemek, bol bol adlandırma yapmak, yapamadığınız soruları da bana atmak olacak. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.